Herkese merhaba sevgili dostlar. Bilgilendirme videolarına devam ediyoruz. Yaz mevsiminin ortasındayız. Temmuz ayındayız. Korkunç sıcaklar yaşanıyor. Bu sıcaklar yaşanırken de yaz kamplarına değinmemek olmazdı. Ben de konu olarak yaz kampları ile ilgili bir bilgilendirme videosu yapayım dedim. Biraz belki geç kalmış olabilirim. Pandemi sürecinden dolayı zamanlamaları biraz şaştı arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Ama yazın ortasındayken yaz kamplarıyla ilgili dikkat etmeniz gereken noktaları, ipuçları, daha sağlıklı ve konforlu yaz kampı yapmanız için gerekli bilgileri tamamen tecrübe ettiğim noktalardan yola çıkarak sizlerle paylaşmak istiyorum. İsterseniz vakit kaybetmeden gelin başlayalım. Yaz kamplarında ilk olarak beslenme ve su tüketimi çok önemli. Beslenme olarak kış kamplarına göre daha az yağlı gıdalar tercih etmeniz sizin daha keyifli zaman geçirmeniz, daha aktif olmanız ve vücuttaki su oranınızın daha dengeli olması açısından çok önemli. Mesela kış döneminde yaptığınız sucuklardan bu dönemde biraz vazgeçin diyorum. Daha az yağlı gıdalara, daha sağlıklı gıdalara yönelmenizde fayda var. Ayrıca su tüketimi çok önemli. Su tüketirken de mutlaka yürüyüşlerde bir buçuk iki litre kadar su olsun ve rota çizerken de su kaynaklarını ve su temin edebileceğiniz noktaları çok iyi hesap edin. Vücuttaki su oranınızı her zaman dengeli tutun. Her su kaynağına da güvenmeyin. Şöyle bir örnek vereyim. iki bin metrede Deveören Yaylası'nda yaptığım kampın videosunu belki izlemişsinizdir. Kaynağın doğuş noktasına su kaynağının üstüne tuvalet yapmışlar. Görüntü olarak ve bölge olarak inanılmaz temiz gibi gözüken su, halbuki ilerleyen güzergahta kirlenerek geliyor olabilir. Ya da bir hayvanın dışkısı ya da idrarı karışmış olabilir. Bir hayvan leşi olabilir o su kaynağının kenarında. Ya da işte insan kaynaklı ihmallerden dolayı da su kirlenmiş olabilir. Genellikle su tercih ederken suyu mutlaka kaynatın. Durgun suyu değil, akan suyu tüketmeye önem gösterin. Yanınızda gene filtre edebilecek ekipman ya da suyu arıtabilecek tabletler taşımanızda da fayda var. Dediğim gibi daha sağlıklı ve vücudunuzu yormayacak daha az yağlı gıdalara yönelin ve bol bol su tüketin. Bunlar yaz kamplarında beslenme ve su tüketimi açısından gerçekten çok önemli. İkinci dikkat etmemiz gereken nokta da giysi seçimi yaz kamplarında. Giysi seçimi yaparken özellikle bin iki yüz bin üç yüz metre rakımlar ve yukarısı için konuşuyorum. Şortu ben genellikle tercih etmiyorum. Hava alan ultra hafif bir pantolonla kamplarımı yapıyorum, yürüyüşlerimi yapıyorum. Bu bana ne tür bir avantaj sağlıyor? Yürürken bacaklarım yanmıyor. Siz fark etmeyebilirsiniz. Tüm gün yürüyüş yaparken bacaklarınız yanar ve bacaktaki güneş yanıkları ciddi bir ağrısı ve sızısı oluyor arkadaşlar. Ayrıca bitki sürtmeleri ve alerjiler için bacaklarınızı koruyor ve böcek sokmalarına karşı ya da kaya yırtmalarına, bitki yırtmalarına karşı da bacaklarınız korunmuş oluyor. Dediğim gibi daha hava geçirgenliği yüksek olan ve ultra hafif Bir paltonla giyerseniz şort kadar da vücudunuz rahat eder. Giyim olarak da mutlaka böyle bu tarz bir outdoor gömlek kullanıyorum. Gene hava geçirgenliği üst düzey, arkada havalandırma kanalları olan ve çabuk kuruyabilen, nemi ve teri dışarıya atabilen bir gömlek kullanıyorum. Bunun şöyle güzel bir avantajı var. Kolları tamamen kapattığı için gene güneş yanıklarına karşı, böcek sokmalarına, sinek sokmalarına karşı da kollarımı koruyor. Gene yakasını kaldırdığım zaman öğle sıcağında yürürken boynumun gene güneşten korunmasını sağlıyor. Tabii bu tarz gömleklerin biraz fiyatları yükseldi kurdan dolayı. Birazcık bütçeyi yorabiliyor ama gerçekten bunu giydiğiniz zaman herhangi bir tişört giymek istemiyorsunuz. Oldukça keyifli ve konfor sağlayan gömleklerden bir tanesi. Üst giyim olarak da böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Ayrıca şapkanızı da mutlaka yanınızdan ayırmayın. Ayakkabı seçimi olarak da kışlık botum dışında yazlık bir bot kullanıyorum. Gene hava kanalları fazla olan daha dikişli bir model. Kışlık botum deri malzemeden yapılı, full çarşaklı bir model. Dikişleri az. Yazlık botum deri değil, süet ve türevi kumaşlardan oluşan e, havalandırma sistemi daha kuvvetli bir bot arkadaşlar ama ben gene boğazlı bir bot kullanıyorum. Bu da ayak bur- burkulmalarına karşı ayağımın içine toz ya da e, bitki parçaları girmemesi adına kesinlikle e, bileğimi ve ayağımı koruyor. Çorap seçimi de genel, gene çok önemli. Termal yazlık çoraplar var. Terlediğiniz zaman ayaktaki e, teri dışarı tahliye eden bir çorap kullanıyorum. Tabii buradaki kombinasyon çok önemli. Çok iyi bir bot kullanabilirsiniz ama normal sıradan beş on liralık bir çorap giyerseniz o botun hiçbir anlamı kalmaz. Çorap teri atmalı, ayakkabı da teri dışarı tahliye etmeli. Buradaki kombinasyon çok önemli. Bu şekilde de ayağınız rahat eder. otuz derece sıcaklıkta ayağınız ıslak bir vaziyette, terli bir vaziyette dolaşırsanız ayak sağlığınız açısından gerçekten kötü olur. Ayak rahatsızlıkları, hastalıkları yaşayabilirsiniz. Bu konuda da, da çorap ve ayakkabı seçimi de, bot seçimi de çok önemli. Ben dediğim gibi ekstra kışa göre daha fazla hava alan bir boğazlı bir bot kullanıyorum. Peki yaz kamplarında olmazsa olmaz malzemeler nelerdir? Yanımızdan ayırmamamız gereken, çantamızda olması gereken malzemeler. Bana göre ilk e, güneş kremi. Çünkü belirli rakımların üstünde, özellikle alpin sınırının üstünde bir dağa tırmanıyorsanız ve öğle sıcağına kaldıysanız U V ışıkları e, çok yüksek oluyor yüksek rakımlarda ve belki deniz kenarında altı saatte edindiğiniz bronzluğu orada yarım saat içerisinde edinebiliyorsunuz ve çok kuvvetli bir şekilde yakıyor arkadaşlar. Simsiyah bir şekilde dönebiliyorsunuz evinize. Ee, onun için dediğim gibi uzun kollu kıyafetler ve vücudunuzun açıkta kalan kısımlarını koruyacak bir yüksek koruyuculu bir güneş kremi almanızda fayda var diye düşünüyorum. Ayrıca yerden ve kayalardan yansıyan ışıklara karşı gözünüz rahatsız olmasın diye e, güneş gözlüğü alabilirsiniz. Şapkanız zaten mutlaka yanınızda olsun. Eğer sineklerden dolayı çok rahatsız oluyorsanız ve ateş yakana kadar ki o periyotta özellikle hava kararırken yukarı kalkarlar ve etrafınızı sararlar. Bunlardan çok rahatsız oluyorsanız yanınıza bir tane Sinkov tarzı bir ilaç alabilirsiniz. Sinek kovucu arkadaşlar ya da krem şeklinde. Gene vücudunuzun açık olan kısımlarına sürerseniz Bir nebze daha rahat edersiniz. Özellikle yazın ormanda korkunç sivrisinek oluyor. Sulak olan kısımlarda, dere kenarlarında da zaten tahammül edilemez derecede popülasyonları çok fazla oluyor. Bu tarz noktalarda eğer kamp yapıyorsanız sinek engelleyici bir ilaç kullanabilirsiniz ya da sprey kullanabilirsiniz. Yaz döneminde kamp yapıyorum, hava ne kadar soğuk olabilir şeklinde düşünmeyin. Dağda ani hava değişiklikleri olabiliyor. Ondan dolayı da mutlaka yanınızda bir yağmurluk olsun. Ani bir yağış yaz sağanağı bastırabilir ve gece sıcaklıklarıyla gündüz sıcaklıkları arasında çok keskin inişler ve çıkışlar olabiliyor. Ondan dolayı da mutlaka çantanızda bir adet ne bileyim bir soft jel, polar ya da bir ince mont bulundurun. Örnek verecek olursak Temmuz'da yaptığım bir kampta Bolu Köroğlu Dağları'nda gece üç derece sıcaklık ölçtüm. Abant'ta da altı derece ölçtüm. Gündüz belki yirmi beş otuz derecelere yükselebiliyor hava ama geceleyin çok ciddi sıcaklık düşüşleri olabiliyor. E, mutlaka yanınızda dediğim gibi bir panço ya da yağmurluk, geceleyin rahat etmek açısından da ekstra bir tane daha kıyafetiniz, bir koruyucu kıyafetinizin olmasında fayda var. Peki yaz kamplarında lokasyon tercihi olarak nereyi tercih etmeliyiz, nereyi tercih etmemeliyiz, çadırımızı nereye kurmalıyız, nerelerden uzak durmalıyız? Şöyle söyleyeyim, eğer hava şartları çok rüzgarlı değilse, çok ciddi bir yağış tehdidi yoksa ya da bir dolu ya da kuvvetli bir sağanak yoksa ormanın en derini, gölgenin en çok olduğu, en nemli olan noktalarda kamp yapmanızda hiçbir sakınca yok diye düşünüyorum. Ama tabii yağış vardır, yağış ihtimali vardır, yaz sağanağı bastıracaktır, fırtına çıkacaktır. O zaman kış kampında da bunu bahsettim. Kesinlikle ormanın içine girmeyin arkadaşlar. Çadırınızın üstünde olan ya da ateşinizin üstünde olan yukarıdaki bir dal parçası koptuğu zaman, çok küçük bir dal parçası bile olsa o hızla kafanızın üstüne düştüğü zaman ciddi bir yaralanma, hatta ölüm tehlikesine kadar yol açabilir. Ondan dolayı da o tarz hava şartlarında genellikle açıklıklarda kurulmakta fayda var. Yaz kampı yapan arkadaşlar biliyordur. Çadıra en küçük bir sabah güneşi vurduğu zaman çadırın içi on on beş dereceyken bir anda otuz otuz beş kırk dereceye çıkıyor. Dışarıdaki o malzeme bir anda içeride korkunç bir sıcaklık oluşturuyor arkadaşlar. Bu sıcaklığı yenmek için de şöyle bir yöntem geliştirebilirsiniz. Çadırınızın üstüne ekstradan bir tarp gererek çadırınıza güneş ışığını temas etmesini engelleyip arada bir katman, yani bir tarp oluşturabilirsiniz. O zaman kesinlikle çok daha rahat yatarsınız. Ve özellikle çadırı kurarken eğer bir orman açıklığında kuruyorsanız, doğu kısmına doğru kurarsanız, doğu kısmının kenarındaki ağaçların hemen yamacına kurarsanız yükselen güneş ışığı size temas etmemiş olur. Yani öğle saatlerine doğru size ağaçları aşıp çadırınıza ışınlar gelir. Eğer batı kısmındaki ağaç sırasının hemen kenarına kurarsanız çadırınızı, doğudan yükselen güneş ışınlarıyla daha erken saatlerde karşılaşmış olursunuz. Bu konuda ekstradan bir bilgi olarak aklınızda kalsın istiyorum. Yaz döneminde özellikle buharlaşmadan ve sıcaklıktan dolayı su kaynakları hızla tükenir. Birçok noktada su azalır, dereler kurur, orman içindeki ufak mevsimsel oluşan göletler yok olur.
Bu tarz durumlarda da su kaynakları sıkıntılı olduğu için hayvanlar kalan su kaynaklarının çevresinde daha aktiflerdir. Arazinin içinde, ormanın içinde ufak bir su birikintisi varsa ve ya da bir ufak gölet varsa bunun kenarında kamp ya da çadır kurmak riskli olabilir. Eğer hayvanlara karşı bir tedirginliğiniz varsa, geceleyin gelmelerini istemiyorsanız, seslerini duymak istemiyorsanız, belirli bir korkunuz varsa bu tarz yerlerden uzak durmanızda fayda var. Yine insanın sesinin olduğu, ateş kokusunun ve ateş ışığının olduğu noktalara pek fazla yaklaşmazlar hayvanlar ama dediğim gibi su kaynakları azaldığı için ve su ihtiyaçları olduğu için o hayvanların ve çok az sayıda bu suyu temin edebilecekleri nokta olduğu için bu tarz noktalarda kamp yaparsanız hayvanlarla karşılaşma olasılığınız çok yüksek. Gene derin vadi yataklarında ve dere kenarlarında yapılan kamplar yaz döneminde tehlikeli olabiliyor. Ani sel pozisyonunda ölümcül bir tehlike olabiliyor. Çünkü yaz sağanakları çok kuvvetli oluyor ve bir anda yamaçlardan kopardıkları kaya parçaları, taş parçalarıyla birlikte sel geliyor. Sizin bölgenizde yağmur yağmıyor olabilir ama on beş yirmi kilometre ileride yağan bir yağmurun etkisini bir anda, anlamadığınız bir anda selle birlikte görebilirsiniz ve karşılaşabilirsiniz. Bunun örnekleri yaşanıyor. Bir babayla oğlu Antalya bölgesinde bir nehirin kenarında kamp yaparken sele kapılarak hayatlarını kaybetmişlerdi. Gene Amerika'da bir sel felaketi var. on on beş kampçı kamp çadırlarıyla birlikte sele kapılarak ölmüşlerdi arkadaşlar. Çok üzücü örnekleri var. Gene geçen sene tam bu dönemde Düzce Akçakoca'da korkunç bir sel felaketi olmuştu. Kampçılar değil ama dere yatağına yakın bölgede yaşayan köylüler ve çocuklar ne yazık ki hayatlarını kaybetmişlerdi. Bu kışın gene o bölgeye, Aktaş Şelalesi civarına gittiğimde de o selin korkunçluğunu görmüştüm. Yamaçlar kopmuş, yamaçlardaki ağaçlar vadi yatağına devrilmiş. Yani taş üstünde taş kalmamış. Bu sel felaketlerinin yaşandığı noktalara gittiğiniz zaman karşılaştığınız tabloyu canlı olarak yerinde gördüğünüz zaman bu işin şakasının olmadığını anlıyorsunuz. Bu konuda da özellikle evden çıkmadan önce meteorolojik raporlara bakın. Ama gene meteorolojik raporlar da kendi işlerinde sapmalar olabiliyor. Sonuçta bunlar bir tahmin, tahminler tutmayabiliyor. Ani bir yağış olabiliyor. Yüksek rakımlarda havalar bir anda değişebiliyor. Kuvvetli yaz sağanakları yaşanabiliyor. Bu tarz durumları düşünerek gene dere yataklarından uzak noktalarda kamp yapmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Tabii bazen e, atmosfere, görselliğe aldanıyoruz. Bunu ben de yapıyorum. Şimdi bunu da anlatıyorsun ama başka önceki videolarında bunu yaptın diyebilirsiniz. E, doğrusunuz, haklısınız arkadaşlar. Ben doğru olan kısmı anlatayım. Hani yapıp yapmamak konusu size kalsın. Bazen ben de doğru olan şeyleri yanlış olarak yapabiliyorum. Tam tersini yapabiliyorum. Sağlıklı bir kamp için kesinlikle yaz döneminde dere yataklarından uzak durmakta fayda var. Bu dönemde gene ani sıcaklık değişikliklerinden kaynaklı yıldırım tehlikeleri olabiliyor. Birçoğunuzun ayılardan tedirgin olduğunuzu biliyorum ama kayıtlara bakacak olursak Türkiye'de bir yıl içerisinde ayıdan hayatını kaybeden insan sayısıyla yıldırımdan kaynaklı hayatını kaybeden insan sayısı arasında Çok ciddi bir fark var. Yıldırımdan kaynaklı insan kayıplarının sayısı çok fazla. Özellikle bu konuya ayrıca bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü yıldırımdan korunma yöntemleri çok geniş bir konu. Ama size şunu söyleyebilirim. Eğer yıldırım tehlikesi varsa o yapacağınız kamp tarihleri arasında aracınız yakındaysa aracınıza sığınabilirsiniz. Ya da trekking yapıyorsanız, hiking yapıyorsanız, alpin sınırının üstündeyseniz, açıklık bir alandaysanız tekrar orman bölgesine dönmenizde fayda var. Mutlaka bir B planınız olsun yıldırımla ilgili. Tehlike başlamadan önce çevre gezisi yaparak sığınabileceğiniz bir mağara bulabilirsiniz, bir oyuk bulabilirsiniz. Ve AFAD'ın sitesinde yıldırımdan korunma te- teknikleriyle ilgili mükemmel bir yazı var. Bunu ben videolaştıracağım dediğim gibi önümüzdeki süreçte. Çok ciddi bir konu, çok önemli bir konu, çok fazla teferruatı olan bir konu. Yaz döneminde aldığımız güvenlik önlemlerinden bir tanesi de yatmadan önce çadırımızın geliş noktasına doğru, kampımıza geliş yönüne doğru bir uyarı ışığı açıyoruz. Çünkü geceleyin bir kaçak avcılık söz konusu olabilir. Çadırımızın üstündeki reflektörlerin parlaması avcılar tarafından bir hayvanın gözü zannedilebilir, bir hayvanın gözündeki yansıma zannedilebilir diye kamp yerimizi belli edecek bir uyarı ışığı asıyoruz arkadaşlar. Bu uyarı ışığı sayesinde de hem kamp yerimizi belli etmiş oluyoruz hem de bir yaban hayvanına karşı bir ekstradan güvenlik önlemi almış oluyoruz. Bu dönemde sineklere, böceklere ve sürüngenlere özellikle dikkat etmek gerekiyor. Yaz dönemi bütün canlıların en aktif oldukları dönem. Biz de özellikle çadırın içine girerken sinekliğimizi her daim kapalı konumda tutuyoruz ve çok hızlı bir şekilde hareket ediyoruz. Çünkü saniyeler içerisinde birçok sinek ya da böcek hızlıca çadırınızın içine girebilir. Özellikle geceleyin çadırın içinden bir şey alacak olursanız kafa lambanızı ya da elinizdeki feneri söndürerek içeri girmenizde fayda var. Bu canlılar geceleyin ışığa geliyorlar ve sizin kafa lambanızla birlikte çadırınızda sizle birlikte giriş yapabiliyorlar. Bu konuda da çok hızlı hareket etmeniz lazım. Ve çadıra girdiniz, botunuzu çıkardınız, botum havalansın, dışarıda kalsın şeklinde düşünmeyin. İçeriye kesinlikle botlarınızı koymayın. Çünkü e, bu hayvanlar genellikle nemli, e, gölge, daha böyle serin noktaları tercih ediyorlar. E, botlarınızın içine sabahleyin çok farklı canlılarla karşılaşabilirsiniz. Şöyle de bir nokta var. Meraklı canlılar da botlarınızı alıp kaçabilir, yalın ayak kalabilirsiniz. Bir abim e, Bolu'da kamp yaparken sabah kalktığında botlarını bulamamış, yalın ayak Ankara'ya dönmek zorunda kalmıştı. Böyle bir hikaye de var. Çadırınızın bir bagaj bölmesi varsa botunuzu o kısma koyabilirsiniz. Tabii gene oraya koyarken de içine herhangi bir canlının girmemesini sağlayacak şekilde pozisyon alabilirsiniz. Ya da koruyucu bir şeyin içine koyabilirsiniz ama dışarıya kesinlikle yatarken botlarınızı koymayın bu mevsimde. Bu dönemde gene en ciddi konulardan bir tanesi de ateş güvenliği. Ateşiniz hiç ummadığınız anda bir anda kontrol dışına çıkabilir. Çünkü diğer mevsimlere göre topraktaki nem oranı düşüyor. Daha kurak bir dönemdesiniz. Orman yangınlarına karşı daha tehditin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Güneş ışınları daha dik bir şekilde geliyor. Her yerdeki herhangi bir cam parçası bile orman yangını çıkartırken sizin bu konuya ekstradan hassas davranmanız gerekiyor. Özellikle Antalya bölgesinde kamp yapıyorsanız ve Kızılçam ormanındaysanız ve kuvvetli sıcaklıklar yaşanıyorsa Bence o bölgede özellikle ateş yakmamaya önem gösterin. Gündüz zaten hava sıcaklığından dolayı ateşten kaçının arkadaşlar. Mutlaka ateş yaktığınız noktayı ayağınızla temizleyin. Çukur kazabiliyorsanız çukur kazın. Etrafta, ateşin etrafında herhangi bir iğne yapraklı olmasın. Çevreyi tamamen toprak şeklinde otları ayağınızla sıyırarak ya da kürek varsa ya da yanınızda herhangi bir malzeme varsa onunla temizleyerek etrafını da bir iki sıra şeklinde bol kaya ve taşla birlikte kapatarak ateşinizi yakabilirsiniz ve mutlaka yatmadan önce de ateşinizi söndürün. Ateşinize yakın bir noktada da yanınızda herhangi bir ateş parlaması ve taşması durumunda söndürebilmek adına yanınızda bir buçuk iki litreye kadar bir su olsun. O tarz bir durumda aniden müdahale edebilirsiniz. Bu konuya özellikle de dikkat etmek gerekiyor. Ve videoyu sonlandırmadan önce bir iki tane daha tavsiyede bulunacağım. Gideceğiniz noktayı gitmeden önce çok iyi çalışın. Haritanın çıktısını alın. Cep telefonunuza çevrim dışı haritalar yükleyin. Harita üzerinde biraz çalışmakta fayda var. Yön bulma duygunuz daha fazla gelişiyor. Bölgeyi daha iyi tanıyorsunuz. Nereye yürüyeceğinizi ve nereden nereye gidebileceğinizi çok iyi analiz edebiliyorsunuz. Ve gideceğiniz lokasyonun koordinatlarını, bulunacağınız bölgeyi de ailenize bildirin. Cep telefonunuz çekmeyebilir. Aksi bir durumda size ulaşmaları, daha hızlı ulaşmaları adına gittiğiniz bölgeyi bilmelerinde fayda var diye düşünüyorum. Kampımızı güvenli ve sağlıklı bir şekilde tamamladık. Ama unutmamamız gereken bir şey daha var. Getirdiğimiz çöpleri tekrar yanımızda götürmek. Çantanıza almanız gereken en önemli ekipmanlardan bir tanesi de büyük boy çöp poşeti. Kesinlikle bu güzelliklerin gelecek nesillere kalması ve kirlenmemesi adına getirdiğimiz çöpleri, buraya ait olmayan materyalleri de kendimizle birlikte şehre götürmemiz gerekiyor. Çevremizi temiz bir şekilde bulup temiz bir şekilde bırakmamız çok önemli. Bunu da unutmazsanız çok sevinirim. Benim unuttuğum, sizin başınızdan geçen ve tecrübe ettiğiniz noktalar varsa yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce sizden bir ricam olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bu kanalın devamlılığı açısından manevi desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca kamplarda çektiğim ve kamera arkası görüntülerin yer aldığı Barkın'la Doğa Aşkına Instagram hesabımı da takip ederek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.